Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün yer yerinden olacak. Bugün ne yaptığımıza inanamayacaksınız. Şimdiye kadar hiçbir YouTuber'ın yapmadığı bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar bugün video efsane olacak. Çünkü ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Granny'nin evine gidiyoruz. Ve ikinci kez, ama kimle gidiyoruz? İşte bu soruların yanıtı geliyor. Sizler için kimleri ikna ettik? Arkadaşlar Momo'nun evine 3 kez gitmiştik. Artık Momo'nun evine gire çıka gizlice yapa yapa Momo'yla arkadaş olduk arkadaşlar. Görüyorsunuz şu avradını. Arkadaşlar şu an bir yandan da korkuyorum. Anlamsız bir şekilde. Arkadaşlar bu videoyu yıkmanızı bekliyorum. Arkadaşlar Momo'yla konuştuk. Şu an konuşmuyor. Kendisi biraz utangaç. Neden olduğunu hemen sizlere daha sonra anlatacağım. Bugün sizlerle birlikte korkunç Granny'nin evine gidiyoruz. Ama kimle? Korkunç Momo'yla gidiyoruz. Var ya, efsane olacağına eminim. Ama aşırı da oğlum şöyle hareketler etme lan, şurada dur. Dur. Arkadaşlar gerçekten şu an aşırı derecede ürküyorum. İki <laughs> arkadaşlar şu an ne diyeceğimi bilemiyorum ama arkadaşlar Momo'yla uzun uzun sohbet ettik ve Momo Granny'den aşırı korktuğunu söyledi. Şu an tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim, tövbe. Arkanı dön, arkanı dön lan, arkanı dön. Hız kesmiyoruz ve dediğim gibi bugün korkunç Momo ile birlikte korkunç Granny'nin evine gidiyoruz. Arkadaşlar bu videoya sizden tamı tamına 20.000 like bekliyorum arkadaşlar. Bu videoya like'ını at ve arkana yaslan. Dediğim gibi bu içeriklerin hepsini arkadaşlar sizler için Momo'yu ikna ettik. Tamam lan. Arkadaşlar sizler için Momo'yu ikna ettik ve korkunç Momo'yla birlikte korkunç Granny'nin evine gidiyoruz arkadaşlar. Momo Granny'den aşırı derecede korkuyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Video beğeni ve yorum yapmayı unutma ve hız kesmeden geçiyoruz. Go! Arkadaşlar hız kesmedik ve arabamıza bindik ve yolumuza çıktık arkadaşlar. Hemen Granny'nin evine geçiyoruz. Oğlum dikizden korkuyorum. Arkada salak salak hareketler yapma. Arkadaşlar Momo'yu ikna ettik ve dediğim gibi Granny'nin evine gidiyoruz ama Momo, korkunç Momo, korkunç Granny'nin evine gidiyor ve Momo arkadaşlar gerçekten hiç beklediğimiz gibi değil, çok korkuyor ve Momo'yu inanılmaz sizler için zar zor ikna ettim. Bakalım başımıza neler gelecek. Momo sen ne düşünüyorsun? Granny'nin evine gideceğiz. Orada neler yaşayacağız? Arkadaşlar özürlü konuşmuyor ama bir şekilde konuşturacağım. Eğer bundan sonra bir dahaki bölümlerde Momo'yla birlikte başkalarının evine gitmemizi istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda bunu belirtin. Bakalım ne olacak, ne bitecek çok merak ediyorum. Momo'yla birlikte neye gülüyorsun lan? Gülüyor musun lan? Yok gülmüyormuş. Arkadaşlar Momo'nun gerçekten ilginç hareketleri var. Gerçekten ürküyorum bir yandan. Bakalım Granny'nin evine gittiğimizde Momo'yla birlikte Granny karşılaşırsa. Momo nerede? Lan!
Lan çıksana lan. Kendime vuruyorum. Arkadaşlar şu an gerçekten dikizden de inanılmaz. Şu an var ya dikizden Momo'yu görüyorum ve her an altıma sıçabilirim. İnanılmaz derecede korkunç. Şu an yaklaşık bir 2,5-3 saat yolumuz sürecek. Momo'yla nasıl gideceğim bilmiyorum. Karanlıkta gerçekten ben de korkuyorum arkadaşlar. Işık sürekli açık gidiyorum. Momo gerçekten çok korkunç, çok ürkütücü ama geç lan arkaya. Arkadaşlar hız kesmiyoruz ve dediğim gibi bakalım Momo'yla birlikte bugün başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Yoldaki maceralarımızı da hep birlikte tanık olacaksınız. Dediğim gibi videoya beğeni ve yorum yapmayı unutma ve hız kesmeden Granny'nin evine geçiyoruz. Go! Arkadaşlar şimdi indik ve Granny'nin evine doğru ilerliyoruz. Etrafa bakar mısınız? İnanılmaz. Böyle bir ıssızlık yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Dolunay da çıktı. Umarım başımıza bir şeyler gelmez, bilmiyorum. Ve Momo nerede? Momo! Momo! Lan! Momo! Ulan nereye gitti lan bu gene? Momo! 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 Lan! Momo! Ananı! Ağzıma tükürdüm. Nerede? Sabahtan beri seni arıyorum. Ağzıma tükürdüm. Nerede? Yürü lan. Oğlum. Bak Granny'nin evine gideceğiz. Salak salak hareketler yapma. Yürü şuradan. Arkadaşlar. Şu an gerçekten inanılmaz derecede altıma sıçtım. Belli etmiyorum. Arkadaşlar şimdi hız kesmiyoruz. Ve oğlum bak gece gece şurada yürüme. Düzgün yürü önde ya. Arkadaşlar şu an ben de aşırı derecede korkuyorum. Ve şimdi dediğim gibi hız kesmeden Granny'nin evine doğru ilerliyoruz ve burası inanılmaz derecede korkunç. Ve dur oğlum dur, bekle lan. Granny'nin evine çok az kaldı. Bakalım Granny'nin evinde Momo'yla birlikte neler yaşayacağız. Dediğim gibi şu an aşırı derecede heyecanlıyım. Sen de heyecanlı mısın? Dur bak arkadaşlar, şu an Momo'yu sevenler bir kalp atsın. Kalp atsın de. Kalp atsın de oraya bakarak. Kalp atsın de arkadaşlar. Köpek sesi mi geldi? Ananı avradını, köpek sesi geldi. Köpek sesi geldi lan. Arkadaşlar şu an Granny'nin evinin bahçesine doğru ilerledik. Geldiğimiz yere bakın, inanamazsınız. Arkadaşlar şu an vadinin içindeyim ve Momo. Arkadaşlar Momo yine kayboldu arkadaşlar. Momo gerçekten aşırı korkunç biri ama Granny'den aşırı derecede korkuyor ve şu an dediğim gibi Momo Granny'nin evinin bahçesindeyiz ve dediğim gibi şu aradan bir yerden birazdan geçeceğiz ve Geçtikten sonra Granny'nin evine ulaşacağız. Arkadaşlar bunların hepsini sizler için çekiyoruz. Videoya beğeni ve yorum yapmayı kesinlikle unutmuyoruz. Ve arkana yaslanıp videonun tadını çıkar. Gece şu an saat 2 ve Granny... Ağzına tükürdüm senin. Oğlum sen bela mısın lan? Gel. Momo, Momo bana bak, bana bak, bana bak. Bana bak. Şimdi beni dinle. Plan kurmamız lazım. Şimdi gece Granny'nin evine gizlice gireceğiz. Sen şimdi dur lan, dur dur dur. Dur bak. Sen içeri git. Orada dümdüz git, dümdüz ilerle. Bahçesine git, ben geliyorum. İleri doğru ilerle ilerle. Granny ile karşılaşırsan bağır. Arkadaşlar Momo'yu önden yolladım. Eğer başımıza bir şey gelirse önce Granny Momo'yu yakalayacak. Go. Yürü yürü. Arkadaşlar şu an inanılmaz yerlerden geçiyoruz. Ve Momo önde. Arkadaşlar görüyorsunuz. Momo, Momo, Momo yavaş yavaş. Granny her yerde olabilir. Granny her yerde olabilir. Arkadaşlar. Oha. Dur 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 dur. Arkadaşlar şu an geldiğimiz yer inanılmaz. Görüyorsunuz arkadaşlar, Granny'nin evinin yeri aşırı korkunç. Momo, Momo. Oğlum sen de çok korkunçsun. Git lan şuradan, git, koş koş. Koş. Granny ben burada bekliyorum seni, dur. Bekle, birimizin kontrol etmesi lazım. Yürü yürü. Devam et. Arkadaşlar şu an Momo'yu Granny'nin evine yolladım. Ve ben buradayım. Momo koş koş. Arkadaşlar gerçekten şu an aşırı derecede korkuyorum. Şimdi arkadaşlar yaklaşık yarım saat 40 dakikadır burada bekledim ve Momo hala geri dönmedi. Bilmiyorum Granny ile karşılaştı mı karşılaşmadı mı bilmiyorum. Ama Momo'yu da buraya ben getirdim. Momo'yu yalnız bırak. Ne oldu lan? Arkadaşlar şu an Granny'nin evinin bahçesindeyim. Momo gitti ve Momo yaklaşık 40 dakikadır dönmedi. Şu an Momo'yu kurtarmak için Granny'nin evine gidiyorum. Bilmiyorum, Momo yakalanmış da olabilir. Granny Momo'yu da tutsak etmiş olabilir. Bilmiyorum, şu an aşırı derecede korkuyorum. Arkadaşlar. Oğlum bir şey var ya. Arkadaşlar aşırı derecede korkunç bir yerdeyim şu an. Görüyorsunuz hiçbir şekilde göz göz görmüyor. Ve inanılmaz ağaçlar var burada. Bakalım. Arkadaşlar sanırım ortam aşırı. Ne oldu lan? Arkadaşlar şu anda Granny'nin evinin yanındayım ve hiçbir şekilde ses gelmiyor. Momo içeride mi değil mi bilmiyorum. Şu an aşırı derecede korkuyorum ama arkadaşlar köpek sesleri ve inanılmaz garip sesler geliyor. Şu an içeri doğru yavaşça sızacağım. Granny içeride olabilir.
Arkadaşlar, şimdi Granny'nin evine pencereden gizlice girdim. Momo burada bir yerlerde olabilir. Granny Momo'yu tutsak etmiş olabilir bir şekilde. Hemen Momo'yu ulaşıp kurtarmam lazım. Oh. Arkadaşlar, evin içerisi iğrenç kokuyor. Her yeri açık ve inanılmaz şeyler var şu an. Şu an Momo nerede bilmiyorum ama şu an aşırı Arkadaşlar şu an her yerime bir şey ulaşıyor. Sanırım bu ev lanetli olabilir. Hiçbir yere dokunmamam lazım. Ve hemen Momo'yu bulup buradan çıkıp. Arkadaşlar şu an garip garip sesler geliyor. Arkadaşlar her yerimde şu an bir şeyler var ve inanılmaz şeyler. Granny burada, Granny burada. Arkadaşlar Momo'nun sesleri yukarıdan geldi az önce. Momo'nun sesini duydum. Yukarıda, kesinlikle yukarıda. Granny Momo'yu kesinlikle yakaladı. Arkadaşlar Granny şu an karşımda. Momo'yu bir şekilde ulaşmam lazım. Momo nerede bilmiyorum ama şu an Granny evin her yerinde. Ha, Momo! Momo! Hey, Momo! Oğlum ne oldu lan sana? Oğlum hemen buradan çıkmamız lazım. Granny her yerde. Çabuk, çabuk. Granny, ne oldu lan?